Benzin nasıl lan onun? Ona? Kanka o yoldakini vursana direkt.
Şurada adam var da ya.
Birbirine sıkıyor bot. İki tane bot var.
Samet, adamlar ortaya mı indi beyler yoksa şeye mi?
Sen dedin kanka bir şuraya indi diye.
Orta var. Orta ne neresi bilmiyorum.
Bir açıldım.
Dur açılma.
Hala silahım yok, kafayı yiyeceğim.
Karşıdalar benim orada. Hadi be. Arkalarından giriyorum ha. Bir bot daha geldi arkamdan ya.
Nasıl? Senin o oradanlar ortada değil mi? Sen nereden gidiyorsun?
Buradan bir silah istiyorum ben.
Aa burada geldi adam önümüzde.
Oğlum nasıl ölmüyor ya?
Ha bekliyorum.
Bazen inanılmaz var ya. Kit lazım var mı?
Yok adamda kanka. Ha bende varmış, gel ben bulmuşum.
Sarıdan aldım sesi ama.
Tam benim altımda mı?
Kanka burada değil mi?
Kanka onu sen anlayacaksın. Ayak izi vermiyor
Şurada.
Marked a location.
mu?
Sarıda aldım sesi nasıl?
Ha sarıda. Sarıda adam.
Bomba atayım mı sarıya?
At oğlum. Abi acil.
Ses vermiyor şu an.
Burada bu şu an alt sarıda. İniyorsun balkona Samet.
Aha. İşte geliyor özel harekat. Aa şurada şurada. Şurada biri var.
Enemies ahead.
Basıyorum oraya.
Benim karşımda mı?
Şurada kanka.
Ha.
Enemies ahead.
Bot da olabilir ama bilmiyorum. O muydu ki?
Benzin nasıl lan onun? Ona?
Ne oluyor arkada? Adamlar birbirine mi sıkıyor? Birini baydağı over Martin.
Ne geldi?
Abi benim burada bot var.
Samet dibinde de var.
Bir de.
Bot mu?
Marked a location.
Geliyorum Yusuf senin oraya.
Yani. Buraya bir sürü 9 mm var. Şu evde.
Marked a location.
<laughs>
Marked a location.
Karşına çıkacak.
İki kask olmayana iki tane var.
I got supplies.
Samet çıkalım o zaman buradan. Çünkü bitti.
Çıkalım kanka.
Oğlum çok sis var lan. Karşıdan araç geliyorsa ben göremiyorum ha.
Aha.
Aha anana avradını. Nerede adam?
Araç var.
Ha solda lan solda. Araç var. Uçak orada.
Samet abi onlar sende baygın.
Bunlar kimle çatışıyor?
O da kendini patlattı galiba. Depo orası değil mi?
Araç var solda.
Arkada. Benzin nasıl lan ona? Direkt depoya da alıyor.
Aa depodalar. Aa, ön bahçe.
Adamlar önümüzde burada. Bak duvardan tarayacak bizi.
Sağ var, dikkat.
Gitti o.
Geldi ön duvarda.
Cam basıyorum.
Gittiler.
Biz böyle mi gördük babamızdan ele günlerimizi.
Aha.
Araç geldi.
Sonra
Bak AVM, dropta AVM var.
Bir kişiden var.
Yok tek de o.
Aa Toki Toki.
şunu çatı.
Marked an open door.
Gördüm gördüm gördüm. Arkadan motora geliyor. Aynen ses aldım.
Ne?
Arkada motor var motor.
Nerede arkada ya?
Nerede lan? Aa adamlar inmiş beyler.
Marked a location.
Ben de ses alırım. Uçak sesi zannediyorum. Oy.
Bir hit attım baygına. İkinci hit attım.
Çok iyisin abi. Diğeri de o
Şurada kaldı
Enemies
baygının öldüğü
samanda.
ahead.
şeyin orada.
O samanda beyler.
Gördüm.
Arkamda.
Hamza verme.
Motora gidiyor.
Öldü abi.
Öldü mü o da?
Arkadaki öldü.
Tamam şimdi bu Toki'lerdekiler yok mu acaba?
Gördüm, buradalar. Şundalar. Sağda da var.
Enemies ahead!
Hayır sağda sen.
İki Toki'yi almışlar ayrı ayrı.
Hasar hemen hemen karşında var.
Nasıl vuramadım? Nasıl vuramadım ya? Çattakini mi baydın? Hangisini baydın kanka?
Kanka şu çatı baydım da ikisinde iki ikiler.
Enemies ahead!
Şimdi bunun çatısını olacak. Enes abi neyse.
Ben Halep'te 70 arşın atlıyordum.
En aşağı kadar düştüm. Aynen AKK değil kanka. Çıkıyor benden vur Samet gel.
Hareket ediyor.
Önüme geçti.
Yumrukla dalalım.
G Star sanıyor.